Merhaba sevgili izleyiciler, Bilgi Güçtür programında ırkçılık konumuzla, ırkçılık konumuzun ikinci bölümüyle bugün karşınızdayız. Nasıl yaşıyoruz ırkçılığı? Irkçılığı her yerde küçümsenerek, aşağılanarak, hiçe sayılarak yaşıyoruz. Sadece Türkiye'li olduğumuz için bizi küçümsüyorlar. Sokakta, okulda, iş yerinde bizi hiçe sayıyorlar. Emeğimizi yok sayıyorlar. Ama biz emeğimizle var olduğumuzu her yerde haykırmaya devam edeceğiz. Bu ırkçılığı kabul edip bir kenara oturmayacağız. İsmimiz Ayşe, Fatma, Mehmet olduğu için işe alınmadığımızı kabul etmeyeceğiz. Okulda Türkiye'li olduğumuz için bizi geri zekalılar okullarına göndermelerine izin vermeyeceğiz. Trenlerde kara kafalı olarak tanımlandığımız için sadece bizim tren biletimize bakmalarına izin vermeyeceğiz. Marketlerde kendi dilimizi konuştuğumuz için bize hırsız muamelesi yapmalarına izin vermeyeceğiz. Peki sokakta ırkçılık nasıl karşımıza çıkıyor? Irkçılığı en çok yaşadığımız yer ise sokaktır. Kendi dilini konuştuğun için sana sokakta bir hastalıkmışsın, bir mikropmuşsun gibi bakmıyorlar mı? Sana sokakta siyah saçlı olduğun için kötü kötü bakmıyorlar mı? Veya bir markette onların deyimiyle kara kafalı olduğun için bir şey çaldığını ima edip çantana bakmak istemiyorlar mı? İşte çoğumuz bunları yaşamışızdır. Bunlar bizim günlük birebir yaşadığımız sorunlar. Okulda ırkçılığı nasıl yaşıyoruz? Okulda büyük bir fırsat eşitsizliği vardır. Türkiye'li olduğumuz için bizi emeğimize göre değil, ırkımıza göre değerlendiriyorlar. Bir Avrupalı'dan iki katı emek vermek zorundayız. Okulda mesela öğretmenimiz bizi bir Avrupalı'dan çok farklı değerlendiriyor. Türkiye'li olduğumuz için bir Avrupalı gibi sınavda aynı cevabı versek de aynı şekilde değerlendirmiyorlar. Bu nasıl bir eşitsizliktir? Biz bunları hak ediyor muyuz? Sadece Türkiye'li olduğumuz için bunları hak ediyor muyuz? Biz emeğimizle varız. Nereden geliyorsak gelelim. Milliyetimiz ne olursa olsun, biz ne kadar emek harcıyorsak karşılığını da ona göre almalıyız. Ama kapitalist düzende bu mümkün değildir. Emeğin karşılığı yoktur. Sevgili izleyicilerimiz, Bilgi Güçtür programının ırkçılık konumuzun burada ikinci bölümünü sonlandırıyoruz. Bizimle kalmanızı diliyoruz.